Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etbaihi ecmain. Amma ba'd. Kıymetli gençler, gençler derken hem kızları hem erkekleri kastediyorum. Ön sıraya kızları koydum. Muhterem hocalarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. dokuz demiştik, on dokuz dakika bilerek geciktik. Salon hazır olsun diye, biraz da heyecan geçsin diye erken mi gelmiştiniz siz? sekiz otuz. Onu da bilerek söylemiştik. Olmaz olmaz inşallah. Katılım güzel. Öğrencilerimizi uyutmayacağız inşallah. İlk önce erkek öğrencilerimizi dinleyeceğiz. Yani onları yarıştıracağız. Ee, yarıştırmak demiyorum, sözü geri alıyorum. Evet, onları dinleyeceğiz. O kardeşlerimizi göndereceğiz. Sonra da kız kardeşlerimizi dinleyeceğiz. Uygun mudur? İsterseniz tersi de olabilir. Deseniz de kabul etmiyor komisyon. Böyle olacak. Ee, şöyle dedi komisyon. Üç tane metin. Şunu bir alabilir miyim? O dosya yok. Her bir, her bir öğrencimize üç tane metin soracak komisyon. Yani metin derken şöyle. Geçen seneler katılanlarımız bilirler. El müslimu ahul müslim diyecek komisyon. Öğrenci buradan devamını okuyacak, başından alarak. Okurken telaffuz önemli, e, duruş önemli. Yani bunları komisyon değerlendirecek. Sonra komisyon bir metin sordu. Bir meal soracak. Mesela diyecek ki, kardeşini güler yüzle devam et. Öğrenci onu devam edecek. Kaynaklarını da veriyor malumunuz. Komisyon şöyle de sorabilecek. El müslimu ahul müslim metin ve meal olarak oku. Yani toplam öyle veya böyle sormasında üç tane metin okumuş olacak bir öğrenci, üç tane de hadis meali okumuş olacak. Yani kırk sorudan altı tane soru sormuş olacağız. Nasıldır? Uygun. İnşallah. Öğleden sonra konferans var burada. Dolayısıyla biraz da hızlı gitmeye gayret edeceğiz. Çok fazla zaman kaybetmemeye gayret edeceğiz.
Ben bir erkek öğrencilerin isimlerini okuyayım, burada olmayan var mı yok mu diye. Komisyonda not almış olur. Ümit Kaya burada. Muhammed Yavuz Kara burada. Yasin Bayramoğlu burada. Mustafa Yavuz Türk burada. Abdülhamit Kılıçdere nerede? Burada. Evet. Davut Turap Karakoç burada. Taha Erol burada. Muhammed Baş Daşkın Muhammed Daşkın burada. Mustafa Kırımlı tamam. Selim Duman. Herkes burada. Hocam kızma ama Ramazan dede yok. Listede yok.
Ama biz gidelim o zaman. Biz çıkalım. Yani Yusuf şunun aynı yere.
Yani şimdi olmadı biz, bak görüyor musun? Hani ö, ö, yo yo size bir şey demiyorum. Öğrencilere hediye vermeyecektik. Şimdi bir tane artı çıkınca olur mu canım? Sizin canınız sağ da Ramazan burada mı Ramazan? Yahu Ramazan.
Ayıp ettiniz hocam, biz ilk geldik. Salon bomboş. Siz yokken biz vardık burada.
Eyvah eyvah. Evet.
Hı?
<clears throat> Peki erkek öğrenciler burada yıkın. Hı? Sorusu olan var mı? Hocam söyle. Kaynak çalıştınız mı? El kaldırsınlar öğrenci. Kaynak çalışılmamış, dolayısıyla kaynak sormuyoruz. Yani sabır, sabır.
İsyan çıkardı İsyan çıkardı.
Öğrenciler, şunu söyleyeyim hocam sonra konuşacak bir cümle. Ee, geçen sene veya evvelki sene ben komisyondaydım, kaynak sormuştuk. Devam edelim.
Şimdi yine kaynak yoktu, öyle bir şart yoktu. Ama birileri kendine avantaj sağlamak için kaynak söyledi, sayfa söyledi, şunu söyledi, bunu söyledi.
Heh.
Ha bunu da dedi, buna fazla puan verildi şeklinde. Kıstaslar belli.
Evet.
Yani metin okunacak, meal okunacak. Değil mi? Evet. Okuyuş güzel. Kaynak kaynak yok. Birileri yaparsa
Şimdi bu sese, bu alkışa inat kaynak soracağız.
Durun ben montu çıkartayım mı?
Şimdi o kayıp değildir sayın hocalarım, çocuklar, gençler. Evet, kaynak sormuyoruz. Çalışanlar yine kârlıdırlar. Tamam. Sorun değil o. Yine onlar kazançlılar.
Kim?
Öğrenciler,
Güreşçisi var ya tercüman.
peki, başarılar diliyorum. Rahatsınız, serbestsiniz.
Kebap.
Gençler, heh, oturuyorsunuz. Saat dokuz otuz itibariyle başlıyoruz. Başka soru var mı? Buyurun. Son soru. O bitti. O bitti. Kaynak sormuyoruz. Meal, meal, sevgili gençler, yüz üzerinden değerlendirme yapıyoruz. Meal düzgün okuduğu zaman otuz puan, tam okuduğunda her bir yanlıştan beş puan kırıyoruz. Her bir yanlıştan, mealde veya metinde her bir yanlıştan beş puan kırılıyor.
Ha tamam, orada dursun.
Meal otuz puan, metin kırk puan, telaffuz otuz puan. Toplam yüz puan.
Elhamdülillah.
Tamam efendim.
Ya iki yüz olsaydı ne yapacak?
Peki, başarılar diliyorum ben.
Yok lan.
Komisyonu, komisyonu tanıtmadık. Doğrudur. E, Abdüssamet Aydın ismim. Fatih Vaisiyim. Gülsefa, Muteber Gülsefa Uygur, Fatih Vaisimiz.
Fatih valisi.
Mesut Çakır hocam da hangi camiydi? Keçeci Piri Cam-, Camii İmam Hatibi. Tamam.
Onun çocuğu değil.
Ver patron, ver şunların arasından çekim hacım.
Yapıyorum kahvaltı yapmamışlar. Siz başlayın biz geliyoruz dedi.
Bir çek şunu. Çek bir tane daha çek. Önünden olsun çek.
Evet, sevgili gençler, şu an itibariyle yarışma başlamış oldu. Dolayısıyla sessizlik rica ediyorum. Buyurun. İsim listesine göre. Ya kurayla uğraşamayız. Bize gelen listeyle kura çekmesek ne olur? İsim bizdeki listeye göre çağırsak öğrenciler ne olur?
Hocam en son biz çıkıyoruz, olur mu öyle?
Az bir saniye.
Lan ne daha iyi? İlk başta güzel okunca en son biz kazık gibi kalacağız orada.
Bir saniye çocuklar. Bak çocuklar. Böyle her şeye karışırsanız olmaz.
Bizi üçe yazın.
Hocalarınız burada. Tamam yani eğlenin de çok böyle e, şimdi bize gelen bir liste var. Sıralama var. Dolayısıyla bu öğrencilerimiz bunları çalıştılar. Aynı hadislerde sorulmayacağına göre komisyon dedi ki buradaki listeye göre öğrencileri çağıralım. Kura çektiğimizde ne değişecektir? Öğrenci burada hani hafızlık mı yapacak? Diyelim ki ben beşinci sıradayım, biraz daha çalışayım diye düşünüyor ise zaten hadisler herhalde ellerinde olması lazım. Tekrar çalışabilir diye düşünüyoruz. Ne dersiniz? Sırayla çalışın, çağıralım. Tamam. Evet. Ümit Kaya, Cedid Abdurrahim, Kuran kursu. Hadi bak alkışlayın. Hoca dedi ki alkışlayın. Şimdi bir, alkış diyorsunuz, ıslık yok. Tamam.
Ananı Ramazan'a takke verin.
Yani şimdi
Bunu Ramazan'a ulaştır. Gösterin.
oturarak okumayacak öğrenci, bilerek onu tercih ediyorum ben. Yani hafızlık yaptırır gibi değil, daha rahat bir kürsü, kürsüde hitap ediyor, konuşuyor, hadis-i şerif okuyor bir yerde, bir camide, bir salonda. Biraz o haliyle, o duruşu, o salona hakimiyeti, bütün bunları biz değerlendirmeye çalışacağız. Böyle işte şöyle oturacaksın, ellerini de dizlerine koyacaksın, böyle okuyacaksın değil.
Bakalım ikincide ne çıkacak.
Kürsüde size Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisi şeriflerini okuyor. Bir hatip var şimdi karşınızda. Karşımızda daha doğrusu. Peki. Ümit Kaya. Ümit nerelisin?
Samsun, hafız mısın?
Yok.
Hafız olacak mısın?
Evet.
Maşallah. Hadis hafızı mı yoksa Kur'an-ı Kerim hafızı mı?
Kur'an-ı Kerim.
Hadis hafızı olmayacak mısın?
Oldu zaten. kırk tane
Var mı heyecan?
Var biraz.
Var biraz. Kaç yaşındasın?
on beş.
Maşallah. Peki heyecanı geçtiğinde okuyalım, başlayalım. Geçti mi heyecan? Mikrofonla aran nasıl?
İyi.
Peki, ayarlayabilirsin. Bismillahirrahmanirrahim. Birinci soru.
Bismillah.
La tahkiranne minel ma'rufi.
Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem La tahkuranne minel ma'rufi şey'en velev en telqa ahâke bi vecihin taliqin. Kardeşini güler yüzle karşılamak şeklinde bile olsa hiçbir iyiliği küçük görme.
Meali okumayacaksın. Yani meal sorduğumuzda meal okuyacaksınız. Metin sorduğumuzda metin okuyacaksınız. Hem metin hem meal sorduğumuzda, yani metini sorduğumuzda meali okumuyorsunuz. Tamam. Evet, şimdi bir tane daha metin soruyorum. La yu'minu ahadukum.
La yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbu li nefsihi.
Evet. El müslimu men selimel müslimun.
El muslimu men selimel muslimune min lisanihi ve yedihi vel muhaciru men hecera ma nehallahu anhu.
Evet. Kovuculuk yapan